Ben direkt cümleyi okumak istiyorum. Canlılar 4 sınıfa ayrılmaktadır. Hayvanlar, bitkiler, mikroskobik canlılar ve mantarlar. Kaçıncı sınıf konusu? 5. sınıf konusu. Peki gerçekten de 5. sınıfta öğrendiğimiz gibi canlılar 4'e mi ayrılır? Yani bilimi inkar etmek aptallıktır. Benim bu zamana kadarki gözlemlerime göre de 4 canlı var. Vardı. Ta ki dünkü Trabzon Fenerbahçe maçına kadar. Bir arkadaşınızı düşünün. Aşkta kaybeden. Akademik başarıda kaybeden. Taş kağıt makasta kaybeden. Altın orandan kaybeden. Hep kaybeden, sadece kaybeden. Bir ilerleme yaşamaya çalıştığında bile kaybeden. Düşünsene adam yürüyorum, başarıyorum diyor ama negatif tarafa doğru yürüyor. Evet, bulduğumuz bu yeni canlıların adı Fenerbahçeliler. Şuradan da belli getir. Abi bu adamlar ekonomiyi mi düşünsün, eğitim sistemini mi düşünsün, yoksa geçen yılki son maçı yani Fenerbahçe Sivasspor maçını kazansalar alacakları Süper Lig kupasını mı düşünsün? Bir de buna benzer her yıl kanser olaylar geçiriyorlar. Öyle stresli bir hayat ki normal hayat şartlarına sahip bir insanın gireceği stresin 2-3 katına katlanıyorlar. Ama bağlılıkları o kadar samimi, o kadar masum ki bırakamıyorlar da.
Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek.
Kendimi odaya kapattım ve düşündüm. Dedim ki Fenerbahçeli olmak nasıl bir şey? Moruk sigara uzatsana ya. Mod bu yani direkt. Gelin şimdi canlı bir örneğini bulduğum Fenerbahçeli arkadaşıma göz gezdirelim.
Evet, gene buradayız. Üzgünüz. Daha doğrusu biz değiliz. Biz Galatasaraylıyız. Biz hiçbir zaman... Evet, yanımdaki arkadaşımın adı Akın. Ve kendisi kaç yıldır Fenerbahçelisin?
Doğduğumdan beri ailecek gelen bir şey.
Doğduğundan beri Fenerbahçeli ailecek. Benim babam da Fenerbahçeli ama ben değilim. Çocuk 16 yıldır Fenerbahçeli. En son ikinci sınıfta yüzünün güldüğünü <laughs> hatırlıyorum. Ona da şampiyon falan olmuşlardı. Salmıştık yani. Evet, o zaman yüzünüz gülmüştü. Aslında şu anki söylemek istediğim şey şu. Şu son yapılan maç Fenerbahçe-Trabzon maçında son dakikalara doğru 3-1 öyle bir tıktılar ki acayip tıktılar yani. Onun üzerinizdeki etkisini sormak istiyorum. Ne yaşadınız yani? Ne hissettiniz o anda? Akın Bey.
Abdullah'cığım, hissetmeyi yıllar önce bıraktım.
<laughs> Efkar
Ama bugün o duygularım tekrar canlandı. Yani ve arkadaş grubumdaki sen de biliyorsun tek Fenerbahçeli insan benim. Konuştuğum kız da Galatasaraylı. Ya da diğer arkadaşlarım Trabzonsporlu. Bu benim hayatımı biraz kötü etiketledi. Yani Fenerbahçe'den yıllardır biliyorsun, o konuya hiç girmeyeyim ama ben. Yıllardır mutsuzuz. Fenerbahçe olarak, insan olarak. Yıllardır çok kötü şeyler yaşıyoruz. Yani çok garip hani. Kelimelerle anlatamayacağım kadar zor.
Şunu eklemeden de devam edemem. Aslında farkına varmam gerekirdi. Çok yakındaydı ama varamadım. Diyorsunuz ki neyin farkına varamadım? Hatırlarsanız ilk videomda kertenkelelere değinmiştim. Şunu anladım ki aslında bu bir evrim, bu tamamen bir değişim. Şuna bakın.
And the beauty of it all is when the sun comes shining through to make those rainbows in my mind when I think of you sometime, and I want to spend some time with you. Just the two of us.
Olay aslında çok basit dostlar. Size mesela Fenerli birinin gününün nasıl geçtiğini anlatırken hiç yorulmam. Peki çıkarmamız gereken ders ne? Ne olursa olsun hayallerimizden vazgeçmemek, yılmamak. Tüm Fenerli canlara teşekkürlerimi sunuyor. Bu videoyu onlara armağan ediyorum. Teşekkür ederim.